Bülbülüm ayrıyım gonca gülümden, zor gelir ayrılık inan ölümden. Bülbülüm ayrıyım gonca gülümden, zor gelir ayrılık inan ölümden. Kimseler anlamaz benim halimden, bülbülü gülüne kavuştur ya Rab. Kimseler anlamaz benim halimden, beni Resulümden ayırma ya Rab. Beklerim gülümü açılsın diye, kokusu nur olup saçılsın diye. Ayrı düştük gülüm söyle ne diye, beni Resulüme kavuştur ya Rab. Beni Habibime kavuştur ya Rab.
Bülbülün dilinde kalmadı derman, Can Ahmet'i ister dinlemez ferman. Bülbülün dilinde kalmadı derman, Can Ahmet'i ister dinlemez ferman. Merhamet eylesen yüce Yaradan, beni Resulümden ayırma ya Rab. Merhamet eylesen yüce Yaradan, beni Habibimden ayırma ya Rab. Bekledim gülümü açılsın diye, kokusunu urulup saçılsın diye. Ayrı düştük gülüm söyle ne diye, beni Resulüme kavuştur ya Rab. Beni Habibime kavuştur ya Rab. Beklerim gülümü açılsın diye, kokusunu urulup saçılsın diye. Ayrı düştük gülüm söyle ne diye, beni Resulüme kavuştur ya Rab. Beni Habibime kavuştur ya Rab. Bekledim gülümü açılsın diye, kokusunu urulup saçılsın diye. Ayrı düştük gülüm söyle ne diye, beni Resulüme kavuştur ya Rab. Beni Habibime kavuştur ya Rab.
Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çarem mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çarem mi var? Hazan olmuş Bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Hazan olmuş bir gül gibi solmamaya çaren mi var?
Allah cümlemizden razı olsun. Hepimizin böyle bir günü var. Cümlemizi Rabbül Alemin Hazretleri böyle güne en güzel şekilde hazırlanmayı nasip ve müyesser eylesin. Alacağı vereceği varsa kıymetli müminler, bu kardeşimiz biliyorsun ticaretle uğraşıyordu. Merasimden sonra yakınlarını görebilirler inşallah. Şu anda ebedi istirahatgahına tevdi olunmak üzere önümüzde hazır bulunan meyyit-i merhumu hali hayatında kemali sıhhatinde nasıl ve nice bilirsiniz? Nasıl ve nice bilirsiniz? Nasıl ve nice bilirsiniz? Meyyit-i merhumu Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri iyi kulları ile beraber haşr ve cem eyleye. O, o halde ey ihvan ve ehevat-ı din, meyyit-i merhume dünyevi hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Bir dahi helal ettiniz mi? Kezalik helal ettiniz mi? Bizden yana da helali hoş olsun. Allah için namaza, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uydum hazırında bulunan imama deyin aziza.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bifazlike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Ya Rabbi bir araya geldik, el açtık sana dua ediyoruz. Yapmış olduğumuz dualarımızı şu anda dünyanın dört bir tarafında yapılan dualarla birlikte kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda dünya hayatından senin huzuruna uğurladığımız Cemil abimizi senin rahmetine havale ediyoruz. Rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi. Peygamberimize komşu olmayı nasip eyle Ya Rabbi. Peygamberimizin şefaatine ulaşanlardan olmayı ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi geride kalanlarına sabrı cemil ve metanetler ihsan eyle. Ya Rabbi bizler de bu ölüm olayıyla karşılaştığımızda ölümden, ölenlerden, ibret alanlardan olmayı nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi mümin olarak geldiğimiz şu dünyadan buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi ülkemizi, memleketimizi her türlü sıkıntılardan, felaketlerden, musibetlerden sen muhafaza eyle. Uzaktan, yakından şu törenimize iştirak eden kardeşlerimizin de ahirete göçmüş olan cümle kardeşlerimizin rahmetinle muamele eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bize dünyada iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Ahirette de iyilik ve güzellikler nasip eyle Ya Rabbi. Cümlemizi cehennem azabından muhafaza eyle. Amin amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.
Güz gelince solar yaprak, yüzüm örter kara toprak. Güz gelince solar yaprak, yüzüm örter kara toprak. Kefen çürüyünce çıplak kalmamaya çaren mi var? Kefen çürüyünce çıplak kalmamaya çaren mi var? Altımızdan taşlar batar, üstümüzde otlar biter. Altımızdan Taşlar batar üstümüzde, otlar biter. Yılan çiyan yiyip gider, kurtulmaya çaren mi var? Yılan çiyan yiyip gider, kurtulmaya çaren mi var?
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار فكل في فلك يسبحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'an-ı Azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Kerim ve anna ya Rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن ودخلنا الجنة بشفاعة القرآن وآتنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن العظيم.
Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefia ve ala sıratı nura ve fil cenneti rafika ve minen nası sıtra ve hicaba ve ilel hayratı kullaha dalila ve imama bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve teqalli lena biha cemiyel hacat ve tulahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha a'lad derecat ve tubelliguna biha aksal gayat min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufranaka Rabbena ve ileykel masir. Ya Allah Zülcelal'ımız, Sattarımız, Gaffarımız, Allah'ımız. Okumuş olduğumuz Sure-i Yasin, Sure-i Celile, Ledeme, Tazimat-ı Tekrimat Tarzımıza Fatiha Şerif'ten Bakara'nın ilk beş ayetinden asma sevabı. Evvelen bir zat, Hulesay mevcudat, iki can, Server Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu şerifine hediye ve hibelik sen vasıl eyle Rabbi. İlahi Rabbi ondan asuan sevaptan Adem babamıza ve Havva anamızın ruhuna da hediye ve hibe eyledik sen vasıl eyle Rabbi. İlahi Rabbi ondan asuan sevaptan Adem babamızdan Peygamberimiz arasına gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin, nebilerin, Resullerin, evliyanın, enbiyanın, mümini, müminatın da ruhlarına hediye ve hibeyle sen vasıl eyle Rabbim. Ya Rabbi okunanlardan asuan sevaptan Ali ezvacı dahirat, Ashab-ı güzin, Ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, emniye müjdedin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in, Hazretinin da ruhlarına hediye ve hibeyle sen vasıl eyle Rabbim. İlahi Rabbel Alemin, küllü nefsin zayikatül mevsüm meyleyna turcan ayeti kerimesine boyun eğerek rahmeti Rahman'a kavuşan merhum el muhtac ile rahmeti Rabbi gafur olan Cemil amcamızın ruhu şerifine hediye ve hibeyle sen vasıl eyle Rabbim. Taksirattan affeyle Rabbi. Seyyiatın hasenate tebdil eyle Rabbi. Okunanların nuruyla kabrine pür nur makamlarını cennet eyle Rabbi. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Rabbi. Cehennem çukuru olmaktan koru ve muhafaza eyle Rabbi. Kabrini ravzatın min riyazın cinan eyleyip kufredin min kuferin niran olmaktan koru ve muhafaza eyle Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Cemil amcamızı sıratı şimşekler gibi geçmeyi, cennetine ulaşmayı, cennetine havzı Kevser'inden kana kana içmeyi nasip eyle Rabbi.
Amin.
Cennetine ulaşıp cennette cemalin seyreden kulların cümlesini ilhak eyle Rabbi.
Amin.
Sırat-ı şimşekler gibi geçmeyi sevgili Peygamberimizin lival hamd ismiyle musamma olan sancağın altında bizleri bütün ümmeti Muhammed'e hasaten Cemil amcamızı Orada toplamayı nasip eyle Rabbi. Sevgili Peygamberimizin şefaatine dahil eyle Rabbi. Peygamberimize komşu eyle Rabbel Alemin. İlahi Rabbine geride bırakmış olduğu gamlı, kederli, acılı ailesine, yakınlarına, sevenlerine, akrabayı talikatına, bütün sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil, uzun ömürler ihsan eyle Rabbim. İlahi Rabbi dualarımızı estağfirullah, fetekabbela Rabbuha bi kabul hasan sırrına mazhar dualarımızı kabul ve makbul eyle Rabbi. Dualarımızı sırrı Furkan, Nur-ı Azam, Kutsi Kabe, Merve, Zemzem hürmetine kabul ve makbul eyle Rabbi. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Müzdelife'de, Mina'da, Arafat'ta yapılan dualar, dualarımızı şerde eyleyip dualarımızı kabul eyle Rabbi. Buna mukabilde Cemil amcamızın günahlarını affeyle Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizin günahlarını affeyle Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizin dillerinin narı cehennemden azat eyle Rabbi. Amin diyen bu kardeşlerimizi umduklarına nail, korktuklarına emin eyle Rabbi. Amin diyen bu kardeşlerimizi görünür görünmez, takat yetmez, güç yetirilmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, gece ve gündüzün şerrinden, şeytanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden sen koru ve muhafaza eyle Rabbel Alemin. Hasta kullarına şifalar ihsan eyle Rabbim. Dertli kullarına devalar ihsan eyle Rabbim. Borçlu kullarına da edalar nasip ve müyesser eyle Rabbel Alemin. Ve selamun aleyhi murselin velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene haseneten ve fil ahirete hasene haseneten ve qina azaben nar. Birahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena iğfir lena ve li valideyna ve lil müminine vel müminat vel muslimine vel muslimat el ehyâi vel emvat birahmetike ya erhamer rahimin. Ya gâziyel hacat ve ya mucibet davet istecib duayena birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, cümle geçmişlerimizin hasreten Cemil amcamızın günahlarını affı mağfireti için, Allah rızası için El Fatiha.